Merhaba, bir yorum saatine daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çok özel bir kitabı konuşacağız. Amin Maalouf'un unutulmaz eseri Semerkant.
Aa evet, Semerkant gerçekten de insanı alıp götüren kitaplardan.
Kesinlikle. Maalouf'un o kendine has üslubu, hani Lübnan kökenli bir Fransız yazar olması, Doğu'yla Batı'yı buluşturması bu kitapta da çok belirgin.
Çok belirgin, evet. Ve kitabın yapısı da ayrıca ilgi çekici. Yani iki ana koldan ilerliyor hikaye.
Evet, o iç içe geçmişlik çok başarılı bence.
Aynen. Bir yanda 11. yüzyıldayız. Ömer Hayyam'ın zamanındayız. Semerkant, İsfahan, o dönemin atmosferi.
Diğer yandan da çok daha sonra 19. ve 20. yüzyılda Benjamin Lesage diye bir Amerikalı var. O da Hayyam'ın o meşhur kayıp el yazmasının peşinde.
İşte bütün olay da o el yazması, yani rubaiyat etrafında dönüyor aslında. Tarih, aşk, siyaset, kader, hepsi bu el yazmasının hikayesine bağlanıyor bir şekilde.
Ve daha en başından anlatıcı Lesage'ın o cümlesiyle çarpılıyoruz, değil mi? Atlantik'in dibinde bir kitap var. Anlatacağım, işte onun öyküsü.
Evet, müthiş bir başlangıç. Yani kitabın sonunu, o el yazmasının Titanik faciasında kayboluşunu en başta söylüyor ama asıl hikaye o noktaya nasıl gelindiği.
O zaman biz de o başlangıca gidelim. İlk kısma, yani Hayyam'ın dönemine, el yazmasının doğuşuna. 11. yüzyıl. Nasıl bir atmosfer var orada?
11. yüzyıl. Selçuklu İmparatorluğu'nun güçlü olduğu ama bir yandan da ciddi siyasi çekişmelerin yaşandığı bir dönem. Maalouf o havayı çok iyi veriyor. Semerkant, İsfahan, bilimin, sanatın merkezi ama entrikanın da eksik olmadığı yerler.
Ve tabii Ömer Hayyam. Şair, bilge, gökbilimci, çok yönlü bir karakter.
Hem de nasıl ya, sadece rubaileriyle değil, matematik ve astronomi çalışmalarıyla da öne çıkan biri. Ama Maalouf onu tek başına bırakmıyor, yanına iki çok önemli tarihi figürü daha koyuyor. Nizamülmülk ve Hasan Sabbah.
İşte bu üçlü çok ilginç. Nizamülmülk devletin gücünü, bilgeliğini temsil ediyor bir yandan. Hasan Sabbah ise daha radikal, Alamut Kalesi'nin kurucusu. Hayyam da bu ikisinin arasında sanki daha bireysel bir bilgelik arayışında gibi. Yazar neden bu üçünü bir araya getirmiş olabilir sence?
Bence dönemin farklı güç odaklarını ve felsefi akımlarını sembolize ediyorlar. Yani Nizamülmülk düzeni, Sabbah o düzene baş kaldırıyı, Hayyam ise belki de ikisinin dışında daha çok bilgiye ve anlama odaklı bir duruş temsil ediyor. Aralarındaki o gençlik yemini, sonraki dostluk, rekabet, hatta ihanet, bu da işin insani boyutunu katıyor.
Çok katmanlı. İşte bu ortamda Hayyam o meşhur rubaiyatı yazıyor.
Peki bu el yazması nasıl bir nesne olarak sunuluyor kitapta? Sadece şiirlerin yazılı olduğu bir kağıt tomarı mı?
Kesinlikle değil, çok daha fazlası. Yani Maalouf onu adeta yaşayan, tanıklık eden bir varlık gibi anlatıyor. Bir bilgelik hazinesi ama aynı zamanda tehlikeli de olabilecek sırlar taşıyor sanki. İlk sahibi Kadı Ebu Tahir'e emanet ediliyor. Bu bile ona verilen değeri gösteriyor.
Hani mürekkep ve deriden ibaret değil, adeta tarihin bir tanığı gibi bir his veriyor okurken.
Aynen öyle. Ve sonra işin içine Hasan Sabbah ve Alamut girince işler daha da karışıyor. Haşhaşiler, gizemli suikastler, el yazmasının kaderi de bu çalkantılı dönemde belirsizleşiyor ve uzun yolculuğu başlıyor.
Ve biz de zamanda büyük bir sıçrama yapıp ikinci kısma Benjamin Lesage'a geliyoruz. 18. yüzyıl sonları, 20. yüzyıl başları.
Evet, Benjamin Lesage. Amerikalı bir sarkiyatçı. Ailesinden gelen bir Hayyam hayranlığı var ve bu kayıp el yazmasını bulmayı kendine görev edinmiş.
Onun motivasyonu daha kişisel sanki.
Biraz öyle, evet. Arayışı onu önce Paris'e götürüyor. Orada dönemin ilginç figürleriyle, mesela Henri Rochefort, Cemaleddin Afgani gibi isimlerle karşılaşıyor. El yazmasının İran'da görüldüğüne dair bir ipucu buluyor.
Ve soluğu İran'da alıyor ama gittiği İran'da yine çok hareketli bir dönemde.
Hem de nasıl? Meşrutiyet devriminin hemen öncesi ve sonrası. Şah'a karşı muhalefet, suikastler, ayaklanmalar. Lesage kendini birden bu olayların içinde buluyor. Mirza Rıza ile tanışıyor. Nasreddin Şah suikastına tanık oluyor.
Ve tabii Prenses Şirin'le tanışması var. El yazmasının son koruyucusu o. Maalouf burada da yine tarihi bir dönüm noktasını el yazmasının kaderiyle bağlıyor. Sanki el yazması hep böyle kriz anlarında ortaya çıkıyor.
Evet, ilginç bir paralellik var. Tarih farklı dönemlerde benzer çalkantılarla tekerrür ediyor ve el yazması bu döngünün bir parçası gibi. Morgan Schuster gibi gerçek tarihi figürlere yapılan göndermeler de bu dönemin atmosferini güçlendiriyor.
Sonunda Prenses Şirin el yazmasını Benjamin'e emanet ediyor. Aralarında bir aşk da doğuyor ve birlikte Amerika'ya gitmeye karar veriyorlar. İşte o meşhur gemiyle.
Titanic. Burada tabii müthiş bir ironi var. Hani yazarın kader ve modernite üzerine sorduğu bir soru gibi. Yüzyıllar atlatan, onca badireden geçen o el yazması, insanlığın en modern, en güvenli, batmaz dediği gemide okyanusun dibini boyluyor.
Bu son gerçekten çok etkileyici. Ne anlama geliyor sence? Modern dünyanın kibri mi yoksa bilginin fiziksel formunun geçiciliği mi?
Belki de ikisi birden. Maalouf burada modernitenin sınırlarını, tarihin ve bilginin direncini ama aynı zamanda kırılganlığını da gösteriyor bence. Yani Semerkant sonuçta bilginin peşinden gitme tutkusu, tarihin o inişli çıkışlı akışı, kayıp metinlerin yarattığı o gizem.
Doğu ile Batı arasındaki o karmaşık ilişki, aşk, siyaset, kader hepsi var içinde. Maalouf, tarihi gerçeklerle kurguyu o kadar ustaca birleştirmiş ki hem sürükleniyorsunuz hem de düşünüyorsunuz.
Kesinlikle. Çok dengeli ve zengin bir anlatım.
Peki, tüm bu hikayenin sonunda aklımda kalan bir soru var. Belki dinleyicilerimiz de düşünür. Kaybolan sadece bir el yazması mıydı Atlantik'in dibinde? Yoksa onunla birlikte daha fazlası mı yitip gitti? Ya da tam tersi mi oldu? Hani bazen bir şey kaybolunca daha mı efsaneleşir, daha mı ölümsüzleşir? Ne dersin?
İşte bu, kitabın okura bıraktığı o güzel, cevabı kişiye göre değişen sorulardan biri sanırım. Üzerine düşünmeye değer.
Bir yorum saatinin daha sonuna geldik.
Yeni kitaplarda, yeni yorumlarda buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.